Pis Yedili galibiyetinden sonra Neuchâtel Xamax oyuncularıyla birlikteyiz. İlk baş Özcan'la başlayalım. Özcan, bugün yaptığın asistlerle maça damganı vurdun. Neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Zor bir maç oldu. Ancak takım bizim yani çok dirençli, iyi topçular. Sadece ben de değil tabii. Takıma teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler Özcan. Evet Murat, bugün şanssızdın ama son zamanda attığın golle takıma galibiyeti getirdin. Neler söyleyeceksin?
Şöyle takımla gurur duyuyorum. Yani zor geçti bizim için. Neden? Şöyle düşünüyorum, hani birden fazla iyi oyuncunun olduğu bir yerde zaten galibiyet almakta zorlanır bir takım. Biz de bugün biraz zorlandık. Yeni yeni takım olma aşamasındayız. Bunlar da alıştırma. Umarım ileride daha rahat galibiyetlerle rakiplerimize korku salacağız.
Biz de senin iyi oyundan dolayı tebrik ediyoruz. Evet Nejat, sen bugün savunmada başladın ama sonradan çıktın ve golleri attın. Neler söyleyeceksin?
Zor oldu ama şimdi takım daha yeni. Yani ilk yarı biraz bocaladık zaten. Ya ben inanıyorum ki ilerleyen maçlarda daha iyi olacağız. Hani artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Rakiplerimizi bekliyoruz yani.
Biz de sizi tebrik ediyoruz ve bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.